Fuar gezimizde de şu an Erkunt'un standındayız sayın seyirciler. Avrupa'da bilinen adıyla Armtrak standındayız ve yanımızda firmanın yurt dışı satış müdürü Tarık Özeler'le birlikteyiz. Şimdi Tarık Bey, Erkunt aslında Türkiye'de çok iyi biliniyor ama Avrupa'da Armtrak adıyla neler yapıyoruz? Şu an çünkü çok önemli bir FUARDAYIZ açıkçası ve biraz da biz milliyetçilik de yapıyoruz burada. Türk firmalarına daha bir önem veriyoruz.
Evet.
Çünkü Türkiye'den böyle bir firmanın çıkması, burada büyük rakipleriyle birlikte baş eder bir durumda olması bizim için çok güzel bir durum. Neler yapıyoruz? Sizden bir detayları alalım.
Hayır, tabii çok kısa bir özet yapayım. Ben öncelikle Çiftçi TV'ye çok teşekkür ederim standımızı ziyaret ettiğinden dolayı. Uzun bir yol kat edip bizi buralara kadar geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizim bildiğiniz gibi aslında Türkiye'de Erkunt markasıyla ürünlerimizi satmaktayız. Traktörlerimizi satıyoruz. Fakat ihraç pazarlarımıza, yurt dışı pazarlarımızda Armatrak markasıyla ürünlerimizi pazarlamaktayız. Bugün baktığımızda o toplam 33 ülkeye ihracat yapmış durumdayız. 2007 yılından beri Erkunt firması Armatrak adı altında ihracat faaliyetlerine devam etmektedir. 2014-2015 yılına baktığımızda ihracatını %45 oranında arttırmış. 2016 yılı içerisinde ise bu mevcut %45 arttırdığının üzerine %68 daha arttırarak büyük bir atılım içerisindeyiz. Bugün ürünlerimizi biz Almanya'ya, İngiltere'ye, Bulgaristan'a, Romanya'ya, Letonya'ya, Litvanya'ya, Slovenya'ya, Polonya'ya, yani Avrupa Birliği üyesi ülkelere satabilir durumda ve network'ünde oluşturmuş şekilde satış, satış sonrası hizmetlerle ihracat faaliyetlerine devam etmektedir. Avrupa ülkelerinin dışında aynı zamanda Afrika, Orta Doğu ve Uzak Doğu'ya da ürünlerimizi artık satabiliyoruz. 2015 yılı içerisinde Filipinleri pazarımıza kattık Asya'da. Çok iyi de bir başlangıç yaptık. İki ilave daha Uzak Doğu ülkemiz var. Çok kısa zamanda ilave edeceğimiz network'ümüze. Ürünlerimiz 50 beygir ile 110 beygir arasında değişmektedir. Tabii ki Avrupa Birliği üyesi ülkeleri Avrupa Birliği regülasyonlarına uygun Common Rail teknolojisindeki elektronik motorlarımız satılmaktadır. Afrika pazarları için daha mekanik motorlu, o pazarın taleplerine uygun daha basic modellerimizi sunmaktayız. Bizim aslında Armatrak olarak en büyük avantajımız rakiplerimize göre Ar-Ge departmanımızın iyi bir mühendis kadrosu olması. Çünkü biz flexible bir markayız. Flexible bir çalışma şekliyle çalışıyoruz. Ürünlerimizi yurt dışı pazarlardaki taleplere uygun şekilde dizayn edip üretebiliyoruz ve bu şekilde ihracatını yapıyoruz. Aslında bizim en büyük artımız bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Peki şimdi dediğimiz gibi önemli bir fuar, katılımın yoğun olduğu ve Avrupa'da aslında biraz da gövde gösterisinin, şovun yapıldığı bir fuar.
Evet.
Armatrak ne aşamada şu an? Genel izlenimler gelen çiftçiler bakımından ne aşamada, nasıl?
Biz Armatrak olarak yılda yaklaşık 4 tane uluslararası fuara katılıyoruz. Fabrika olarak söyleyebilirim. Bayilerimizle beraber yaklaşık yılına göre değişmekle beraber 20-25 tane uluslararası fuara katılıyoruz bayilerimizle beraber. Tabii ki bizim için işte Fransa'da Simo fuarı, İtalya'da EIMA fuarı, bir de tabii ki Avrupa'nın en büyük fuarı olan bugün burada olduğumuz Almanya Hannover'deki Agritechnica fuarı bizim için çok önemli. Bu bizim dördüncü katılışımız Agritechnica'ya ve bugün tahmin ediyorum yaklaşık 120'ye yakın Türk firması katılımcısı var Agritechnica'ya ve uluslararası alanda 3. sıradayız Türkiye olarak Agritechnica'ya katılım sağlayan ve hemen hemen tahmin ediyorum en büyük standlardan biri de biz Armatrak olarak yer alıyoruz ve güzel de bir holdeyiz. Beklentimizin çok üstünde geçiyor. Memnuniyet çok üst düzeyde. Zaten Almanya'da halihazırda bir bayimiz de var. Almanya bayimiz de şu an halihazırda bizimle beraber. Günlük her gün küçük bir toplantı yapıyoruz ve feedbackler çok güzel. Güzel bir satış var. Şu anda rakam paylaşmak istemiyorum açıkçası ama bu konuda özür diliyorum öncelikle ama güzel bir satış rakamı yakaladık. Ümit ediyorum bir iki ay içerisinde bu rakamları da paylaşacağız medyayla da. O zaman da ne kadar etkin bir fuar yaşadığımızı anlatmış olacağız ama çok memnunuz. Beklentimizin üstünde geçiyor fuar. Onu söyleyebilirim.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Merakla bekliyoruz sonuçları.
Ben teşekkür ederim.
İyi fuarlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok sağ olun.